Selamlar arkadaşlar, on dört nokta on iki yama notları on iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde karşınızda. En üstte Faker'ın fotoğrafını koymuşlar. Efsaneler Salonu adında bir etkinlik çıkardılar. Her yıl yılın oyuncusunu seçecekler. Faker zaten LoL'ün yüzü oldu. En tanınan isim Faker'dır globalde büyük ihtimal, dünya çapında. Yani spikerlerin Faker'ın hareketlerini anlattıkları konuşmalar falan bile meme oldu. Dünya genelinde de oyunun en iyisi olarak oylama yapsak o seçilir herhalde. Ona ithafen bir kostüm çıkardılar. Kostüm çok pahalı olduğu için insanlar Ahri banlayalım, boykot edelim dedi. Bazı sunucularda fiyatı daha ucuz olduğu için insanlar bu kostümü almak için sunucuda değişecek büyük ihtimalle. Ve kısıtlı bir süre alınabilecekmiş. Faker'ın oyundaki takma adı Ölümsüz İblis Kral'mış. Bu kostümde bakayım bir. Ölümsüz Efsane Ahri, Yükselen Efsane Ahri şeklinde iki çeşidi varmış gelecek kostümün. O şekilde biz yama notlarımıza geçelim. Geçen video Orta Doğu sunucusu gelecek demiştim. Geliyormuş. Hala yolda. yirmi beş Haziran'da açılıyormuş tamamen. üç Eylül'e kadar bir mavi öz karşılığında aktarabileceksiniz hesaplarınızı. Ardından tek yönlü aktarım bedeli yine iki bin altı yüz R P. Şampiyonlara geçtik. Aatrox'ta garip değişiklikler var. Aatrox'u can veren itemleri, yani Aatrox'un dayanıklı bir ön saf şampiyonu olmasını istiyorlar hala. Zaten öyleydi. Çünkü o bir tank değil, ezer geçer değil, suikastçı hiç değil demişler. Can eşyaları almaya teşvik etmek ve kendine yönelik iyileştirmesini daha da arttırmak için bazı değerlerini düzenliyoruz demişler. Can yenilemesi büyüme oranı azalmış, zırh büyüme oranı artmış bununla birlikte. E'sinin pasifi değişmiş. Artık Aatrox'un sahip olduğu ilave cana göre iyileştirme artacak. E'sinin pasifinden gelen. Ultisinin iyileştirme oranı da artmış. Yine ön saf şampiyon olacak ama zırh deşme itemleri kasmayacağı için hasarı azalacak diye düşünmüşler. Bakalım nasıl olacak. Ya şu artış bence bayağı fazla, iyileştirme artışı. iki üç tane can itemi sonra yine zırh deşme kasarsa yine bozuk bir çar olmaya devam eder büyük ihtimalle. Akali'nin E'sinin hasarı azalmış. Akshan'ın hem pasif hem de E'sinin hasarı azalmış. Akshan öne geçtiği zaman görünmez olarak geliyordu. Siz onu görmeden iki düz vuruş bir de Q attı mı zaten yarı can iniyordunuz. Kaçamıyorsunuz da E ile takip ediyordu, yok ediyordu öne geçtiği oyunlarda. Güzel olmuş. Ashe'in pasif hasarı azalmış. Blitz'in taban canı azalmış. Pasifinin kalkan süresi artmış. Artık on saniye boyunca kalkan duracak pasifinden gelen. Corki'yi nerflemeye çalışmışlar da pek nerf gibi gelmedi bana. Saldırı gücü oranı azalmış. Taban saldırı gücü. Saldırı hızı büyüme oranı artmış. Q'suna buff gelmiş aslında. Hem hasar artmış hem bekleme süresi azalmış. E'sinde nerf var bir tek. Hem daha fazla mana alacak hem hasarı azalttı hem de zırh ve büyü direnci azaltıyordu. O azalmış. Ezreal'e buff var. Eşya değişikliklerinden sonra gücünü kaybetti demişler. Saldırı gücü büyüme oranı, Q hasarı, ulti hasarı artmış. Karma'nın hem ultili hem ultisiz E yeteneğinin kalkanı ve hareket hızı ilavesi artmış. Süresi artmış hareket hızının.
Master Yi'de nerf var. Q'nun canavarlara yönelik ilave hasarı azaldı. W'nun başlangıç hasar azaltması azaldı ve bekleme süresi arttı demişler. W'yu ilk açtığınızda bir saniye falan daha fazla hasar azaltıyordunuz. O sonra düşüyordu. O yüzde doksandı, onu yüzde yetmişe çekmişler. Naafiri'nin tazılarının saldırı gücü artmış. Q'nun infaz ve iyileştirme koşulları değişmiş. Bekleme süresi ilk yetenek seviyelerinde azalmış Q yeteneğinin. Naafiri çıktığında onun kolay öğrenilen bir orta koridor suikastçısı olmasını amaçlamıştık demişler. Ama insanlar ormanda oynuyormuş. Ben hiç görmedim aslında. Orta koridorda denk geldi birkaç kere. Bu yüzden Q'sunun orman canavarlarından can çekmesini getirmişler oyuna. Madem ormancı istiyorsunuz biz de ona göre güncelleyelim demişler. Tazılarının güçlerini arttırmışlar. Bence Naafiri aslında güçlü bir karakterdi orta koridorda. Orman buff'ı alması gerekli miydi? Fikrim yok açıkçası. Böyle bir buff gelmiş. Bu gelen Q'suna gelen buff ve pasifine gelen buff koridorda da rahatlatacaktır. Bakalım. Nilah'a bir buff var. Can yenilemesi artmış. Zırh büyüme oranı artmış. Rek'Sai'yi çok ani hasar çıkartıyordu demişler. O yüzden nerflemişler. Q'sunun ilave saldırı hızı azalmış ve W'sunun hasarı azalmış. Skarner erken oyunda çok güçlüydü. O yüzden erken oyundan biraz kısalım. Geç oyunda daha güçlü olsun demişler. Erken oyun nerf'ü getirmişler. Hem taban canına hem pasifine erken oyun nerf'ü gelmiş. Can büyüme oranı artmış bununla birlikte. Ve pasifinin son seviyedeki yüzdesi artmış. Geç oyunda daha güçlü olacak. Erken oyunda biraz daha zayıf. Talon'da Q'nun kullanım süresi artık saldırı hızı kastıkça daha hızlı olacakmış. Kullanım hızı azalacakmış. Kullanım süresi azalacakmış saldırı hızı kastıkça. W'ye gelen bir dengeleme var. Orman kamplarına yönelik hasarı azalmış ama normal gidiş hasarı artmış. Koridorda daha rahatlayabilsin diye. Koridorda zor günler geçiriyor demişler Talon için. Orta koridor Try koridoru yok ediyor demişler. O yüzden Q'nun ilave saldırı gücü ve E'nin hasarını azaltmışlar Tryndamere'de. Twisted Fate'de şöyle: saldırı gücü büyüme oranı azaldı. Q'nun hasarı azaldı. W'nun mana bedeli artarken mavi kartın yenilediği mana arttı demişler. Açıklamaları şu şekilde. T F şu anda iki güçlü dizilime sahip ve üst koridorda biraz daha fazla olmak üzere iki rolde oldukça etkili. İki rolünü de biraz zayıflatıyoruz ve odağımızı üst koridora yöneltiyoruz. Özellikle de manasını yönetebilmek için daha fazla mavi kart kullanma zorunda kalmasını amaçlıyoruz demişler. A D Twisted Fate'e bir nerf var, saldırı gücü büyüme oranını azaltarak. Q'nun hasarı azalmış. Yetenek gücünden gelen hasar artı yüzde doksan iken artı yüzde seksen beşe düşmüş. W'de de dediğimiz gibi mana bedeli artarken mavi kartın yenilediği mana artmış. İlk seviyelerde ama son seviyede aynı. Viktor'da Q'nun ikinci kullanımı artık kulelere etki ediyor demişler. Minyona Q atıp kuleye vurduğunuzda yine animasyon çıkıyordu ama hasarı geçmiyordu. Artık hasar geçecek galiba. Vladimir'i bufflamışlar. Bence aslında güçlüydü. İyi oynayan Bayağı kazanıyordu. W'nun can bedeli azalmış, iyileştirmesi artmış, artı hasarı da artmış. Yone şu anda zorlanıyor demişler. Bunun nedenlerinden biri yanlış rün tercihleri. Oyuncuların neredeyse yarısı efsane çeviklik yerine efsane hız kullanıyor ve bir diğeri ise çok kırılgan olduğu için Yone'nin etkili olmak adına rakiplerine tek atmak zorunda kalması. Bir nebze de olsa bu iki derdine deva olmayı amaçlıyoruz demişler. Taban zırhı üç artmış Yone'de, garip. Yuumi'de buff var, E'sinin bekleme süresi azalmış, ultisinde isabet başına sağladığı iyileştirme artmış. Eşyalara geldik. Dominik'in tarifi değişmiş. Genel olarak daha akıcı tarifleri seviyoruz demişler. Toplam bedeli aynı kalmış galiba tahminimce. Doruk Sadan'da da tarif değişti, bedel aynı ama saldırı gücü yirmi beşten yirmiye düşmüş. İzci Sapanı'nda da bir tarif değişikliği var. Toplam bedeli yüz düşmüş ama bu itemle yapılabilen diğer itemlerin toplam bedelleri aynıymış. Statikte tarif değişmiş, bedel aynı. Hiçlik değneğinde verdiği yetenek gücü seksenden doksana çıkmış. Makber çiçeği sezonun büyük bir kısmında hiçlik değneğini gölgede bırakıyordu demişler, o yüzden bufflamışlar. Serilde'nin garezinde de bir buff var. Dominik ve Karabalta bunu gölgede bırakıyor demişler bu sefer. Tek bir ürün değişikliğimiz var. İlk vuruş bence çok güçlü, daha da nerflenmesi lazım. Ayrıca o ilk vuruşun sesi çok irite ediyor ya. Koridorda pıtı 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 iğrenç bir sesi var. Bence onu da değişsinler. Bu nerf yeterli mi? Bence değil ya. Daha da nerfleyin. Hiç sevmiyorum. Önerilen rünlerde bir değişiklik var. Alternatif rünlerin mevcut popüler seçeneklerden çok daha iyi performans gösterdiği durumlar için birkaç şampiyonun önerilen rün sayfasını güncelliyoruz ve bazılarına da eklemeler yapıyoruz. Burada bahsedilen bazı sayfalarda sadece ürün değişiklikleri yapıldı, bazıları ise tamamen yenilendi demişler. Önerilen ürün değişiklikleri de bu şekilde. Arena değişikliklerine geldik. Artık her oyuncu kendi yasaklama hakkına sahip ama yasaklamalar kapalı yapılıyor. Yani birden fazla takımın aynı şampiyonu yasaklayabileceği anlamına geliyor. Yasaklamaların açıklanma aşaması kaldırıldı. Seçim aşaması süresi otuz saniyeden otuz beşe çıkmış. Yasaklama arayüzü fazladan yasaklamaları da gösterecek şekilde düzenlenmiş. Arena denge düzenlemelerinde güçlenen eklentiler özel şoför, Buzortla ve Rock. Rock'u ben alırım artık. Bekleme süresi baya yarı yarıya düşmüş. Verdiği hareket hızı güçlendirmesi de ikiden dörde çıkmış. Zayıflatılan arena eklentileri, toprağın uyanışı, mücevherli eldiven, acayip kötülük, nafile takip, görev, urfun fedaisi. İkinci eklenti olarak seçildiğinde gereken alt etme sayısı ondu, on beşe çıkmış. Takım arkadaşınızın alt etmesi falan da sayılıyor bu arada buna. Eklenti düzenlemeleri de yetenekli keskin nişancı ve acayip kötülük var. Arenada güçlenen şampiyonlar Aurelion Sol, Bel'Veth, Neeko, Renata, Diana. Arenada zayıflatılan şampiyonlar Jayce, Rammus, Gragas, Zed, Kha'Zix, Naafiri, Vi, Zac, Ashe, Poppy. Güçlenen şampiyonlardan Neeko'yu ben oynamak istiyordum. Güzel oynarım.
Arena eşya değişiklikleri, örsler ve eşya dükkanında çetrefil artık dövüşçü sekmesinde yer almıyor demiş. Yıkım ayini artık efsanevi nişancı örsü tarafından sunulmuyormuş. Efsanevi eşya örsleri kaldırıldı. Yani iki bin altını artık Rabadon falan alamayacağız mı? Galiba öyle. Sıralama önce nektarları ve genişletilince nitelikleri ve prizmatik örsü gösterecek şekilde düzenlendi demişler. Bu düşündüğüm şey ise kalkması kötü olmuş. Arena prizmatik eşya güçlendirmelerinde Rizikocu'nun bıçağı güçlenmiş, et yiyen turbo kimyasal tankı, ay taşı kılıç güçlenmiş. Şu turbo kimyasalı ben de almıyordum, alan da fazla görmüyordum da. Bu güçlendirme bakalım aldıracak mı? Gerçi çoğu insan yama notlarına bakmıyor da. Zayıflatılan prizmatik eşyalarda Draktharr var, Sinsi Pençe var, Gargol var. Gargol güçlüydü harbiden. Oyun sonunda alan iyice daralınca, alan hiç kalmayınca hatta Gargol basıp ele alıyordu birçoğu kişi, tanklar genelde. Arenada normal eşya güçlendirmelerinde şafağın özü güçlenmiş, cehennem ateşi baltasının pasif yakma hasarı nerflenmiş, zayıflatılmış. Arenada giderilen hatalar, örsler ve eklenti seçim kartları artık imleç kartın içindeki simgenin üzerine gezdirildiğinde ilgili ipucunu gösteriyor. Birçok sunulan eklenti düzenlendi. Artık bir takım arkadaşınızda varsa suskun söz alamıyorsunuz. Bu suskun söz şeydi. Yetenek gücünün yüzde yirmi kadarını sana veriyor takım arkadaşın, sen de yetenek hızının yüzde yirmisini ona veriyorsun. Artık bunu stackleyemiyormuşuz iki kişi alarak. Bir takım teslim olduktan sonra eşleştirme algoritması iyileştirildi demişler. Arenada teslim olma mı varmış? Arenada giderilen hatalar böyle. Dön ve kazan artık Draven'ın E'si ve ultisiyle çalışıyormuş. Q'suyla zaten çalışıyordu demişler. Sihirdar ruleti, kartopu kaçırmak artık on beş saniyelik bekleme süresi yerine standart altı saniyelik bekleme süresini devreye sokuyor. Kartopu savaşının bekleme süresi hala on beş saniye demiş. Özel şoför, Ornn artık takım arkadaşına bağlıyken ultisinin ikinci kullanımını gerçekleştirebiliyor demiş. Özel şoför artık Galio'nun ultisini yarıda kesmiyormuş. Malmortius'un ağzının can simidi etkisi artık can çalma yerine mutlak sömürü kazandırıyormuş. Arama geldik. Aramda güçlenen şampiyonlar Gangplank, Jayce, Shyvana, Sivir, Xayah. Zayıflayan şampiyonlar Tahm Kench. Yo, Tahm Kench hala kilolu. He, nasıl espri? Xerath, Ziggs. Aram kupası geldi oyuna. Clash turnuvası bu hafta sonu başlıyor. Siz de Clash'a gelerek takım arıyorum diyerek ya da kendiniz takım kurarak bu Clash'a katılabilirsiniz. Turnuva günleri on beş on altı Haziran saat akşam dört, akşam yedi arasındaymış. Sunucudan sunucuya değişiklik gösterir demişler. Şampiyon ustalığında bir görsel düzenleme var. Zaten yayınladıkları videoda da bundan bahsetmişlerdi. Ayrıca oyuncular ağlıyormuş. Şampiyon ustalığı kasmak çok zor de- demişler. Bunu düzenlemişler. yedi yerine üç oyunda S ve üzeri not almanız yeterli olacakmış. İlave dönüm noktalarına ulaşmak için artık. Ve görsel düzenlemeyi de eski haline benzeyecek şekilde değiştirmişler. Giderilen hatalar, yaşam kalitesi değişiklikleri bu şekilde.
Ölümsüz efsane Ahri kostümüyle kapanışı yapıyorum. Hızlı ve detaylı bir şekilde tüm yamayı aktarmaya çalıştım. Sonraki yamalarda görüşmek üzere. Sonraki yamalarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.